Bir gün mübarek peygamberimizin yanına birisi geldi. Sahabe. Üzerinde gayrimüslimlerin elbisesi var. Allah Resulü Aleyhisselam gördü onu. Dedi ki inne hâzihi min siyabil kuffari felâ telbesha. Bu dedi kafirlerin elbisesidir. Bir daha bunu sakın giyme dedi. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam giyime kuşama da müdahale ediyor. Giyimde kuşamda dahi onlara benzeyemezsin diyor. Bir gün bahçesinde böyle evinin önünde tırnaklarını kesiyor. Bir tane Yahudi çocuğu geçerken peygamberimizi gördü. Dedi ki aa dedi aynı benim babam gibi tırnaklarını kesiyor. Bu sözü duyduktan sonra peygamberimiz tırnak kesme sıralamasını değiştirdi, biliyor musunuz? Normalde böyle insan tırnak keserken umursamaz değil mi? Neresi olsa gelir. Baştan başlar, sonda bitirir. Öyle değil. Peygamber aleyhisselam ondan sonra tırnak kesme sıralamasını değiştirdi. Niye? Gayrimüslimler de böyle yapıyor diye. Ben onlara benzeyemem dedi. Onlar saçını uzattı, Peygamberimiz saçını kazıttı. Onlar saçını kazıttı, Peygamberimiz saçını uzattı. Hiçbir şeyimiz onlara benzeyemeyiz. Ne elbisende ne saç tıraşında. Benzeyemezsin.